Kayserispor Beşiktaş maçının özeti az sonra YEF TV ekranlarında, hiçbir yere ayrılmayın. Düdük geliyor ve maça Kayserispor başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Genevier vuruyor, kaleci Mert. Kafa vuruşu Mert bir kez daha kurtarıyor. Cardozo. Burabia. Bir şut, Mert yine kapatıyor. Rafa Silva. Abraham gol oluyor. Top kaleciden sekip içeri girdi. Yeşil sahalarda çok sık rastlanılmayan bir gol oldu. Rafa Silva, şık pas Abraham'a. Abraham dışarı gidiyor. Mane karşı karşıya dışarı vuruyor. Nasıl yaptı onu Mane? Nazon'a doğru. Nazon bekletmeden mükemmel bir gol. Gol, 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 gol. Nazon harika atıyor. Topu düşürmeden gelişine gelen bir gol. Nazon'dan. Orta geldi. Kafa vuruşu ve gol. Son dakika golü Abraham'dan geliyor. Beşiktaş öne geçiyor.
İşte Abraham'ın golü. Çok güzel gol. Ve son düdük geliyor maçta. FIFA 25 futbol simülasyon oyunumuzda Beşiktaş'ın son dakika golüyle ilk hafta galibiyetini almış oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.